Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3.
Hadi hep birlikte bişeyler yapalım erbil'le ha? Sen de kap evine 3D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert bir yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bişeyler yapalım erbil'le. Bişeyler yapalım erbil'le. Hadi bişeyler yapalım erbil'le. Bişeyler yapalım erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bişeyler yapalım erbil'le. Hadi bişeyler yapalım erbil'le. Bişeyler yapalım erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine 3D yazıcı, sen de kap evine 3D yazıcı, sen de kap evine 3D yazıcı, hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bişeyler yapalım.